Ama öyle bir zamandayızki artık kıyamet yaklaşıyor. İmanlar uçup gidiyor. Ahirzamandayız. İmanımızı kurtarmalıyız. Neden bahsediyorum biliyor musun? Artık bize Allah'ı unutturacak arkadaşlardan uzak duralım. Artık kılmıyorsan başlayalım şu namazlara. Artık biraz da kitap okuyalım, ne dersin? İslami kitaplar olsun ama. Kendimizi geliştirelim. İmanlı yaşayıp imanlı ölelim. Ne dersin? Bak görüyorsun. Allah o kadar merhametli ki cennete son girecek kuluna bile bu kadar şeyi nasip ediyor. Senin imanın emin ol onunkinden daha fazla. Ama bu imanı korumalısın. Kılmıyorsan lütfen artık namazlarını kıl. Okumuyorsan oku artık Kur'an'ı. Araştır dinini, Rabbini araştır. Tanı Allah'ı. İnsan sevdiğini tanımaz mı? Tanımadan Allah'ı nasıl seviyorsun sen? Allah'ı seviyor musun denilince tabii ki seviyorum diyorsun. Ama insan tanımadığı birini nasıl sever? Allah'ı tanı. Tanı seni yaratanı. Artık günahlarına şöyle samimi bir tövbe et. Yeniden başlamaya karar ver. Kararlı mısın? Bak etrafına, hala dünyadasın ve yaşıyorsun. Daha ölene kadar birçok ibadet yapabilirsin. Birçok insana ulaşabilirsin. İslam'ı anlatabilirsin. Birçok İslami kitap okuyabilirsin. Namaz kılabilirsin. Cenneti kazanmak zor değil. Emin ol zor değil. Cehennemden son çıkan insana bu kadar çok şey kazandırılırken sen cehenneme girmeden cennete giren kulların halini bir düşün istersen. Bir düşün. Acaba ne kadar çok şey verilecek? Aklın alıyor mu? Cennete giden kullardan olmak istemez misin? Kim istemez ki, değil mi? Hadi kardeşim, hadi sen de yaparsın. Şimdi güzel bir tövbe et. Kalk, bir abdest al. Abdestini yenile. 2 rekat namaz kıl. Bırak artık dünyayı, ne dersin? Şimdi kalkacaksın ve 2 rekat namaz kılacaksın. Bir oyundayız biz. Dünya oyun ve eğlenceden ibaret. Ve bir gün bu oyundan uyanacağız. Hadi kardeşim, oyun bitmeden artık Allah'a yönel. Allah için ayağa kalk. Allah hepimize imanla yaşayıp imanla ölmeyi nasip etsin. Lütfen bu videomuzun insanlara faydalı olması için bir kişi de olsa faydalanabilmesi.